Merhaba rap severler.
Merhaba dostlar.
Tupaklar'a hoş geldiniz.
Tupaktör.
Evet, özlemişim. <laughs>
<laughs> Bak bir coşkulu söyledim ben de.
Aynen aynen.
Tupaktör.
Bir yeni yeni bir reaction'la karşınızda izlemek isterdim ama bu sefer reaction değil.
Ama değil.
Bu sefer arkadaşlar kanalın yani Tupaktör'ün gidişatına dair bazı kararlar alındı. Bazı açıklamalarda bulunacağız sizlere.
Bir dertleşme gibi aslında bakarsan bir yandan.
Bir dertleşme, kendi aramızda bir sohbet ama tabii ki bunları size aktarmak istedik. Yani bu kararı alalı da aslında bir süre oluyor ama sizle paylaşmak için buluşmak falan anca bu zamana denk gelebildi. Nereden başlayalım?
Nereden başlayalım? Dur bir fon müziği açayım.
Ama bir de susamışım. Indigo öyle derdi.
<laughs>
Hatırlıyor musun? Susamışım.
Bundan sonra rock reaction yapıyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, karar bu.
Yani.
Bundan sonra rock ve metal hakkında yorum yapacağız.
<laughs> Konuşacağız. Sago'nun kesti sample'lara reaction var.
<laughs>
<laughs> İyice boku çıkar.
Aynen. Çok psycho bir şey olur ha.
yetmişler şey plak reaction falan. <laughs>
Arkadaşlar aslında bahsetmek istediğimiz konuya şöyle giriş yapabiliriz. Yaklaşık bir senedir, ya daha doğrusu bir sene geçti.
Geçti.
Bir buçuk seneye yaklaş, yaklaşıyoruz. Biz sizlerle reaction videoları paylaşıyorduk biliyorsunuz. Fakat reaction videosu yani tepki videosu yapmaktan biraz sıkıldığımızı fark ettik.
Aynen.
Bunun birçok sebebi var. Detaylandıracağız size. Sonra da artık ne yapacağımızı falan konuşuruz. Ama neden sıkıldığımızı sen başlat.
Şöyle birader, bir garip bir şeyin içine düştük gibi hissediyorum ben. Yani nasıl?
Garip bir döngünün içine.
Garip bir döngünün içine şöyle mesela bir şarkı çıkıyor, reaction çekelim diyorsun. Burada beğeniyorsun şarkıyı ama sonra bir daha hiç dinlemiyorsun.
Evet.
Anladın mı? Aradan üç ay geçmiş, hiç hiç dinlememişim mesela.
Çok yaşadım ben bunu. Hiç.
Hani ben kendimi sorguladım lan ben yalan mı söylüyorum diye. Aslında bir yandan yalan değil.
Ya zaten söylediğimiz yani şarkılara reaction verdiğimiz zaman söylediğimiz çoğu şey hatta yüzde doksan beşi, yüzde doksan dokuzu belki yalan değil.
Aynen.
Yani biz burada ne hissediyorsak onları söylüyoruz zaten ama
Ha şöyle de bir şey oluyor. yüzde yüz doğru kısmını da kesiyoruz. <laughs> Anladın mı?
ha tabii.
Ha, o da var ya.
Yani yüzde doksan dokuz diyorum ya, o sıfır virgül biri kesiyoruz.
Yani var var aslında da onu kesiyoruz yani.
Yani ara sıra olabiliyor tabii. Söylediğimiz her şey doğru ama şöyle bir durumu fark ettik. Mesela şarkıyı beğeniyoruz ama o şarkıyı bir daha dinlememek insanı çok garip hissettiriyor. Yani beğenmediğimizi söylüyoruz, beğenmediğimizi zaten dinlemiyoruz.
Dinlemiyoruz.
Mesela biz burada şey yapıyoruz biliyorsunuz. İşte playlistini alır mısın? Ya playlistimi alıyorum da bir daha açmıyorum ben o şarkıyı. Öyle bir problemimiz var yani.
Aynen.
Ondan sonra şey durumundan bahsetmiştik. Herkesin daha çok sevdiği rapçiler olur. Daha çok sevdiğimiz bir rapçinin rastgele çıkardığı bir şarkı hakkında insan kendini çok iyi yorum yapmak zorunda hissediyor biraz.
Aynen. Mesela şöyle bir şey var. Ben ben Sago'yu çok severim.
İstediğin kadar eleştiremiyorsun.
Şehinşah'ı çok severim. Defkan'ı çok severim.
Mesela Defkhan bir şarkı çıkarsa şarkıyı beğenmeme ihtimalim çok yüksek çünkü feat şarkılarının çoğunu sevmiyorum, tamam mı?
Aynen.
Ama Defkhan'ı kötülemek gibi olacağı için kendimi frenlerim.
Aynen.
Bu da beni tatsız hissettiriyor. Yani günün sonunda ben ne yaptım gibi bir şey hissi.
Tatsız hissettiriyor.
Yani uyurken kendimi iyi hissetmiyorum yani. Hani vicdanen rahat hissetmiyorum yani.
Evet. Yalan söylemediğin halde yalan söylemiş gibi.
Bir şeyi yalan söylemiyorum ama bir şey de söylemiyorum ya. Yani kafamdan geçeni söyleyemediğim zaman prangalı gibi hissediyorum yani.
Üstelik ben hani şunu da seyircilere hatırlatmak istiyorum. Biz e, şimdi başka kanallarla kıyaslamak gibi olmasın ya da onlara laf atıyormuş gibi olmasın ama biz gerçekten herkese kıyasla aslında fikirlerini daha çok dile getiren insanlarız. Yani çok sevdiğimiz sanatçıyla dalga geçtiğimiz oldu, güldüğümüz, eğlendiğimiz oldu.
Aynen. Sago'yla geçtiğimiz dalgayı hiç kimseyle geçmedik.
Sago'yla,
Ama Sago'yu çok seviyoruz ondan dolayı.
aynen. Sago'yla dalga geçmek onu ye, dibe sokmak değil.
Mesela Şanışer'i de ben çok dinlerim. Ama Şanışer'i bir tane bir tane reaction yaptık zaten. Orada da söylememiz gerekeni söyledik. Yani içimizden geçeni söyledik, anladın mı?
Ve Şanışer videosunda mesela bizim hani bu zamana kadar attığımız tüm videolar arasında Şanışer videomuz bizim en çok eleştiri aldığımız videoydu. İnsanlar kendilerince haklı bu arada, ona bir şey demiyorum.
Aynen o var.
Ama biz orada net yüzde yüz fikirlerimizi söylediğimiz zaman çok ciddi tepkiler aldık.
Aynen.
Demek ki o yüzde sıfır virgül birlik bahsettiğim o sıfır virgül birlikte daha bir sürü fikir var aslında ve onları söylesek daha da kötüye gidecek galiba.
Aynen. Daha kötü yerlere gidiyor.
Bir de biliyorsunuz hani biz bizim hayat şartlarımızdan dolayı sürekli video yapamıyoruz. Yapabildiğimiz zaman da sadece en çok istediğimiz şarkılara reaksiyon vermek istiyoruz.
Aynen.
Aslında karar bu yönde bir şey.
Aynen.
Yani haftalık reaksiyon videoları yapmaya çalışıyorduk. Bir süre yapabildik. Her zaman yapamadığım, yapamadığımızın farkındayız zaten. Ama mesela her hafta perşembe şarkılar çıkıyor.
Yani.
Arkadaş şarkı listesini Instagram'dan oradan buradan bakıyoruz. Yani ilgilendiğimiz bir tane rapçi olmadığı haftalarda da biz yine üç dört şarkıya reaksiyon yapmaya çalışıyoruz. Bu da insanı ister istemez mutsuz hissettiriyor.
Mutsuz hisset.
Yani böyle bir
Mutsuz olduğun bir şey de yapmak istemiyorsun ya. Ama benim ay- ayağım gitmiyor yani.
sahte hissediyorsun yani.
Buraya oturmaya ayağım gelmiyor yani.
Aynen.
Odamdayım, burası bizim salon. Odadan buraya gelmek istemiyorum yani, anladın mı? Hadi çekelim, bahane üretiyorsun. Şöyle böyle makara yapıyorsun.
Aynen.
Uzatıyorsun, uzatıyorsun. Şöyle de bir şey var.
Söyleyeceğini unutma, cümlenin devamını getireceğim. Çok
Ablam arıyor beni. <laughs> Ama bitmiyor da.
ben de diyorum bu şarkı bu kadar çabuk bitmiyor normalde.
Abla şu an sırası değil. <laughs>
Şey diyecektim. Ee, çok istediğimiz şarkılara, yani reaksiyon çekmek istediğimiz çok şarkı oluyor aslında. Çok istediğimiz zaman da buraya oturmak çok güzel bir heves oluyor mesela.
Aynen. Acı video çekelim falan gibi.
O zaman süper oluyor.
Aynen.
Yani biz reaksiyon videolarını tamamen bitireceğiz demiyoruz. Ama bundan sonra sadece çok istediğimiz parçalara yapacağız. Yani e, bazı rapçilerden bazen şarkı beklersin. Ama bazılarından da beklemezsin. Mesela atıyorum bazı rapçiler var, çok üretken insanlar. Üretkenliğini takdir ediyorsun. Ama adam çok üretiyor diye her şarkısına reaksiyon çekmek istemiyor insan.
Aynen.
O yüzden artık sadece çok ilgilendiğimiz şarkılara reaksiyon çekeceğiz. Ee, bu da güzel bir karar bence.
Şöyle bir şey var. Ben mesela izleyiciyi şu yönden anlıyorum. Ben mesela neyin reaction'ını izlerim? Sevdiğim bir şeyin. Bir şey benim hoşuma gittiyse başkalarının da sevmesi de hoşuma gideceği için otomatikman izlerim.
Aynen.
İzledikten sonra adam onu kötülerse çok tadım kaçar.
Tabii.
O yüzden izleyeni anlıyorum.
Ama ya garip bir çıkmaz var ortada.
Ama bu, bu garip bir paradoks yani, anladın mı?
Ee, bunu uzun yıllar sürdürebilmek için e, ve çıkan her şeye, her şarkıya reaction çekebilmek için bir tık, bir tık sahte olmak lazım arkadaşlar.
Yalan söylemek <laughs> lazım. Aynen.
Yani yalan bu işin içinde var. Bu kişiler, şu kişiler yalan söylüyor demiyorum. Ama biz burada bunları hissediyorsak, daha önce de konuştuğumuz gibi başkaları da bu hislerde aslında.
Aynen.
Sadece bunu sürdürmek için yani hem söyleyemiyor hem belki onlar daha istikrarlı kişiler.
Size söyleyemiyorlar gibi.
Onu da bilemem şimdi yani. Dediğim gibi başkalarına laf etmek gibi değil.
Bir de bu onlara koymuyor olabilir. Vicdanen rahat olabilir.
Koymuyor. Aynen. Aynen koymuyor olabilir.
Ama ben yalan değil, yalan söylemedik, kabul. Ama düşündüğümü de söylemediğim zaman tam anlamıyla yalan söylemekte aynı hissediyorum.
Evet.
Ha ben vicdanen aşırı rahat hissetmiyorum, öyle söyleyeyim.
Ve çoğu zaman söylediğimiz şeyleri sö- şey, söylemek istediğimizi, düşündüklerimizi söylüyoruz aslında.
He, aynen.
Ama yine de yetersiz oluyor.
Yetersiz.
Mesela örnek veriyorum.
Ben doymuyorum yani, anladın mı?
Evet, konuşurken doymuyoruz. Mesela örnek veriyorum. Bu Lab Cypher'lar.
Hı hı.
Şimdi oradan girmek istiyorum konuya.
Tabii.
O kadar çok arda arda Lab Cypher çıktı ki.
O bizi iyi etkiledi abi bu arada.
Evet, bu Lab Cypher arkadaşlar, Lab Cypher serisi gerçekten bizi çok etkiledi. Çünkü sürekli yeni Lab Cypher görmek bizi gerçekten çok bunalttı.
Aynen.
Ve bu sadece Lab Cypher'la sınırlı değil. Yani başka şarkılar, başka üretken rapçilerden de aynı şekilde hissiyatlara girdik. Lab Cypher bir çıktı, inanılmaz keyifle çektik.
Çok güzeldi, çok güzel.
Çok keyif aldık. iki çıktı, üç çıktı. Hadi tamam okey. Ki üç çıktığında da tepkimizi burada gösterdik.
Aynen.
Bu ne hız arkadaş diye, yani bu ne üretkenlik. Gerek yok. Çünkü hepsi birbirinin tekrarı, hepsi birbirine benziyor. beş altı kişi oluyor. Herkesin verse'ü bir önceki Lab Cypher e, partıyla aynı gibi.
Ve daha geriye gidiyor aslında.
Geriye gidiyor, yerinde sayıyor.
Evet.
Bütün verse'ler birbirine benziyor arkadaşlar. E, bu sefer de ne oluyor? Şimdi biz kendimizi reaction kanalı olarak hissediyoruz. Aa, o zaman buna video çekmemiz lazım.
Aynen.
İyi de çekmek istemiyoruz. Ben bu videonun aynısını çektim zaten.
<laughs>
Çektim yani aynısını. Bir daha niye aynı şeyi söylüyor?
Ben bu anı yaşadım. Dejavu.
Heh, Aynı şeyleri söylüyoruz.
Evet.
Ve bu dediğim gibi bu allamelerle onunla bununla sınırlı değil. Bayağı bir rapçi sürekli bir şekilde şarkı çıkartıyor.
Bekle de öyle mesela. Ve-, Veg'i seviyorum ben.
Weg'i çok seviyoruz. Kaç defa kanalda söyledik.
Keskin de öyle. Keskin'le Weg'in bir şarkısını biz çektik.
Aha.
Bir tane daha aynı şarkıdan çıkmış.
Aynen.
<laughs> Ama onu istemiyor.
Onu çekmek istemiyor insan.
Vücudum, beynim istemiyor onu yani.
Aynen, kesinlikle istemiyor. Mesela bak, hani dedim ya bazen e, çok bekleyeceğimiz şarkılar çıkar, onları çekeriz diye. Mesela atıyorum yakın zamanda Uzi bir şey çıkartsa ya da bir E P çıkarsa ya da bir albüm çıkarsa Uzi'yi incelemek isterim.
Aynen.
Örnek veriyorum. Yani ara sıra çıkaran, ara sıra şarkı çıkaran, ara, ara sıra E P çıkaran insanları biraz daha tercih etmek istiyoruz ki onlarda da her seferinde değil.
Aynen.
Yani mesela Norm Ender de az şarkı çıkartan bir insan. Ama yarın öbür gün Norm Ender'in şarkısını inceler miyiz bilmiyorum. Bakarsın çok beğeniriz.
Aynen.
Bir şey olur çekeriz, o ayrı mesele. Aslında tam olarak bir kural koymuyoruz yani kendimize. Kaç dakika bu şarkı?
Bu şarkı on dakika, video on dakika olmuş.
Bu on dakika olmuş bile.
<laughs> Ama bir on dakikalık daha açalım bir şey.
Sanki biraz daha istedi. Sıcak abi bu arada. Ciddi sıcak.
Hava sıcak öyle. Şöyle artık bizden çok fazla reaction videosu beklemeyin.
Evet.
Ama bizden mesela ne bekleyebilirsiniz? Mesela Şehinşah altı yüz altmış altı albümü incelemesi, O V S bu tadında bir şey bekleyebilirsin.
Ha. Orman kanunları.
Orman Kanunları, Benfero, Benfero'nun hastasıyız biz bu arada.
Müptezel. Aynen.
Severiz.
Tabii canım.
Müptezel albüm reaction değil de reaction saçma da. Hani bizim O V S bu tadında gene inceleme gibi bir şey.
Tabii tabii inceleme tarzı, O V S bu tarzında. Yani aslında söylemek istediğim şey şu kısacası. Hali hazırda değerli olduğunu bildiğimiz şeylere video çekeriz.
Aynen.
Ya da değerli olacağını önceden hissettiğimiz şeylere çekeriz.
Evet şöyle mesela Müptezel'in videosunu çekmekteki hissin var ya, buraya oturduğundaki o vibe, auran, enerjin falan. Okey.
Aha.
Onu koy kenara. Bir de örnek veriyorum sana. Kim olsun? Batuflex'in yeni şarkısı. Şarkıyı da bilmiyorum bu arada.
Aha.
İkisi aynı his değil ya.
Değil.
Değil.
Gerçekten değil.
Evet. Sevdiğin bir şey hakkında konuşmak daha güzel. Ama mesela izleyen genç kardeşlerimiz oluyor daha çok ya. Beğendim, hadi abilerim de beğensin.
Evet.
Heh, gibi bir şey oluyor. Onları böyle kötü duruma sokmak istememek gibi böyle garip bir şeyin içine düşüyorum ben yani.
Tabii tabii aynen.
Mesela yazıyorlar ya yorumda. Abi bir, bir ton şey çıktı sizden reaction. Hani sizin de övmenizi bekliyorum gibi bir şey oluyor.
Evet. Aynen.
Ya ben belki onu övemeyeceğim anladın mı? Ya da övmek istemiyorum. Ama böyle bir ikilem yani.
Eleştirsen üzülecek gibi bir hissiyat geliyor falan.
Ya birilerinin kalbi kırılıyor ya bir yerde. O bir tadımı kaçırdı yani.
Evet. Bu çok garip bir hissiyat. Biz böyle tabii bu videoları yapmaya başlarken hiç böyle şeyleri hesaba katmamıştık. Hala da keyif alıyoruz bu arada. Kanal kapanmıyor ya da kanalda videolar devam edecek.
Yani.
Onda bir problem yok. Sadece mesela atıyorum O V S bu serimizi biliyorsunuz.
Biz onu yaparken aynen.
O devam eder. Müthiş keyif alıyoruz ondan.
Aynen.
Hatta e, O V S bu serisi hem bizim yapmaktan en çok keyif aldığımız, aynı zamanda sizlerin de en çok izlemekten keyif aldığı videolar oluyor. Çünkü yorumlarda insan onu fark ediyor, görüyor.
Hı.
Yani şimdi siz bu videoyu izlediğinizde açıp baksanız gerçekten en iyi videoların çoğu O V S bu serileri ya da ciddi albümler var.
Tabii.
O al-, albüm şarkı şey, e, videoları oluyor.
Evet, aynen. Mesela şey az izlendi. Ceza'nın Rapstar'da.
Rapstar.
Rapstar az izlendi ama ben onu yaparken çok keyif aldım yani.
Aynen.
Yorumu morumu da azdı. Ama güzel videoydu.
Aklımızda şeyler var. Ee, O V S bu reaction'dan hariç bir seri ya mesela. Farklı bir içerik.
Aynen.
Aklımızda yani nereden baksanız yedi, sekiz, on tane daha içerik fikri var. Aslında biz reaction yapmaktan o içerikleri yapamıyorduk bir türlü.
Aynen.
Şimdi kararımız şu yönde. Reaction'ı azaltıp yeni içerikler. Yani başka hiçbir yerde görmediğiniz O V S bu gibi farklı farklı içerikler yapma kafasındayız. Onlara zaten daha fazla hevesliydik biz.
Aynen.
Ama insanların en çok beklediği şey reaction olduğu için onları vermeye çalıştık biz.
Aynen.
Ama insanların en çok beklediği şeyi yapmak seni en çok mutlu eden şey değil.
Aynen. Bir de şu var. Mesela benim çok abonemiz olsun, çok izlenelim kaygısı vardı.
Yok. Vardı bir ara.
Vardı.
Bir ara vardı.
Şu an nereden baksan beş altı aydır öyle bir şey yok. Çünkü yapmak istemiyorum. Hani sahte bir şey yapıp çok izleneceğime, içimden geleni yapıp daha az izlenip daha saygı görmek benim için takdir edilesi bir şey.
Aynen. Yani niş bir kitle daha iyi.
Bunu şununla da destekleyebilirim. Mesela iki bin yirmi ikide biz şarkı yap, ben bir tane şarkı yapmıştım. O şarkı çok piyasa bir şarkıydı. Ama sonra ben onu her yerden kaldırdım. Niye kaldırdım? Kendimi öyle hissetmek istemiyorum mesela, anladın mı? Sonradan bana kötü gelmeye başladı. Bunlar da aynı o tarz bir şey. Öyle bir şey yapıp çok izleneceğime, hani mesela örnek veriyorum, hype olan kim? Blok üç, Ati falan bir şey yapıyor. Adları geçiyor diye biz de çok izlenmekten keyif alabiliriz gibi görünüyor başta.
Evet.
Ama şöyle olmuyor.
E şöyle olmuyor.
O video yirmi binde izlense, yani sen orada tam kendin gibi hissetmiyorsun ya. Böyle kekremsi kalıyorsun yani.
Hmm. Hmm. Şey gibi. Kabak tatlısı gibi bir şey oluyor.
Hı.
Kabak iyi bir şey mi ki?
Tatlısı olsun. Kabak tadı verdi derken tatlısı yapmışlar.
Tatlısı olsun. Kabak tadı. Heh, kabak çekirdeği bile tatlı değil.
Kabak çekirdeği güzel ama bu arada. Ben severim.
Beni sarmıyor çünkü yemek çok zor. Kabak çekirdeği çi-, içi güzel canım.
İçi, içi al canım. Açılmışı. Onu böyle avuç avuç <laughs> yemek zor.
Ama onu yemek çok zor birader.
Yani çitletmek zor yani.
Çekirdek gibi çitlenmiyor yani. <laughs> Bundan sonraki içeriklerde daha fazla muhabbet olacak.
Aynen.
Mesela az önce şey dedin ya, dedik daha doğrusu, hani niş kitle daha iyi.
Aynen.
Hani çok büyük kitleler, çok büyük kitlemiz olup onlarla fazla alışveriş yapmamaktansa daha ufak bir kitle, daha niş bir kitle, daha kemik bir kadroyla daha fazla iletişim içerisine girmek daha keyifli.
Aynen.
Mesela biz bazen yorumlarda şeyi görüyoruz. Resmen bizim burada kullandığımız kelimeleri, bizim burada kullandığımız lisanı aktarabilmişiz ve izleyiciler onları yorumlarda konuşuyor yani.
<laughs>
Bizim gibi konuşuyor.
Evet.
O da bizi çok iyi anladığını gösteriyor aslında insanların. O da bizi çok mutlu ediyor.
Aynen.
O yüzden niş kitle daha keyifli.
Mesela şey de benim tav olduğum bir kısım.
Reaction videosunun çekiyorsun ya, analizini görebiliyorsun.
Aha.
Şarkı bittiği an yüzde yetmişi videoyu terk ediyor diyor.
Evet, yüzde yetmişi terk ediyor aynen.
Anladın mı? Evet.
Yani istatistiksel olarak gerçekten YouTube'da yazıyor yani bu.
O zaman bu böyle yani. Ka- kaçamazsınız çünkü biz bunu analizde görüyoruz yani.
Tabii.
Şarkı bittiği an izleyenin yüzde yetmişi videoyu terk ediyor. Demek ki bu ne oluyor? Ben bu şarkıyı beğendim. Bakayım bunlar dinlerken nasıl davranmış, nasıl bir tepki vermiş.
Nasıl bir tepki vermiş?
Ha okey, şarkı bitti, kapat videoyu.
Yani şey bile değil. Adam senin şarkıyı dinlerken ki videonu şey tepkilerine bakıyor ama şarkı hakkında yorumlarımızı duymak istemiyor.
Aynen.
Bak insanların yüzde yetmişi böyle. YouTube'da istatistik var arkadaşlar.
Doğru.
Yorumlarımız, eleştirilerimiz, fikirlerimiz önemsiz olduğunu görünce orada ulan biz bunu niye konuşuyoruz ki o zaman oluyor yani.
Aynen.
İnsanların çoğu o anki tepkine, şaşırmalarına bakıyor. Bak benim hiç unutmadığım bir yorum var birader. Hangi videoda olduğunu bilmiyorum.
Wow noktalarınızı abartın.
Heh o. O wow noktalarında yaptığınız tepkileri abartırsanız daha iyi olur demişti bir arkadaş. Ben hiç onu unutmuyorum çünkü çok şaşırıyorum ben ona. Ben o an zaten söyledim. Eğer wow tepkilerini abartırsak çok daha sahte olmuş olacağız.
Ama şöyle bir şey var işte. Ben onu da şöyle anlayabiliyorum. Mesela diyelim ki Şebnem Ferah reaction izledin. Yabancı Amerikan birinden.
Aha.
Amerikan bir kadından mesela, anladın mı?
Aynen.
Onun şaşırması senin hoşuna gidiyor ya.
Çok hoş, tatmin ediyor.
O aynen.
Adamı anlayabiliyorum zaten.
Adamı anlıyorum yani.
Ben de anlıyorum.
<laughs> Aynen.
Ama üreten kişiyle oradaki olmak farklı bir şey.
Çok farklı aynen.
Ben de adam gibi hissediyorum ama başkası için.
<laughs> Aynen.
Ben orada wow tepkimi abartamam.
Aynen.
Wow tepkimizin arşa çıktığı zamanlar da oldu.
Vardı.
Manifesto albümünde olmuştur.
Aynen. Şeyin şartta tavşan da.
Ne bileyim Şehinşah'ta oldu. Icarus albümünde, Tavşan'da şeyler aldı, oldu. Çok fazla kez abarttığımız ama içten dolayı yani içsel bir şekilde abarttığımız tepkiler de oldu. Ama genel olarak diğer kanalları biz hani illaki ister istemez bakıyoruz yani bunu yapmış, şunu yapmış falan diye.
Evet.
O kanallarla kıyasladığımızda kendimizi bizim tepkiler çok altta kalıyor.
Aynen.
O yüzden de zaten bizim abonemiz artmıyor. Zaten bunların hepsini YouTube bize söylüyor. Biz bunları keşfetmek zorunda.
Aynen. Bilmesek de olur aynen.
Tekerleği yerden icat etmesen de olur yani.
<laughs> Ama bu kadar sahtelik bize fazla yani.
Fazla.
Sonuç olarak fazla yani.
Sonuç olarak aslında toparlamak gerekirse reaction videoları azalacak arkadaşlar. Artık daha çok istediğimiz şeylere video çekeceğiz. Ama yapılır.
Reaction yaparız bu arada da. Biz ne istersek onu yaparız.
Biz ne istersek aynen.
<laughs> Öyle her çıkan şarkıya, her çıkan şarkıya reaction artık yok yani.
Gerçekten içimizden hangi şarkı gelirse o bizi sarmıyor.
Biraz sarmamaya başladı yani. Tat kaçırıyor. Çünkü bittikten sonra ben kötü bir şey hissediyorum ya. Hani şey gibi, sevgilini aldatmak gibi, anladın mı?
Mesela ben çok güzel bir örnek vereceğim. Bunu sen zaten biliyorsun da onlar da duysun diye söylüyorum.
Biz burada şarkıyı dinliyoruz, tepki veriyoruz, yorumlarımızı dinliyoruz. Sonra ben kurguya geçiyorum ya. Abi bak şu ana kadar kurgu anında tepkilerimizin olduğu yeri bir kere bile izlemedim.
Aynen.
Ben oraları görmekten hiç haz almıyorum.
Tabii aynen.
Yani ben diyorum sahte bir insan mıyım? Aslında değilim. Şarkıyı dinlerken nasıl bir hissiyata girirsem vücudum o şekli alıyor.
Aynen.
Onda bir problem yok. Ama o anı kurguda hiçbir zaman izlemiyorum.
Biliyor aynen.
Oraya atlıyorum. Çünkü neden? Orası zaten kesilmeyecek bir yer ya. Zaten kesmeyeceğim orayı. Oraya atlıyorum. Sonra direkt muhabbetlerin oraya geliyorum. Orayı kesiyorum. Ya bu şeyin kanıtı işte. Yani tam olarak istediğim şeyi yapmıyoruz aslında orada.
Aynen.
İstediğimiz şeyi. O yüzden böyle bir kanadı da sunmuş oldum yani. Toparladık bence.
Toparladık genel olarak aynen.
Yani öyle çok da aşırı bir uzatmaya gerek yok.
Bakalım.
Yeni içerikler gelecek. Reaction'da istediğimiz zaman istediğimiz şarkıya gelecek.
Aynen. Hele her şeye reaction istemeyin. <laughs> Biz de insanız be. Vicdanımız var. <laughs>
Zaten ayda bir buluşuyoruz arkadaş. O zaman bir tokuşturup bitirelim bence. Bir de neye içiyoruz?
Kendinize.
Kanalın yeni bir evresine, yeni bir sayfasına.
Aynen. Bu kanal bu saatten sonra daha güzel olacak.
Bence de.
Aynen. Daha samimi.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize dikkat edin.
Tupaktörle kalın.
Tupaktör.
Yeah. Aga giriş gelişme sonu çok iyi oldu abi videoda.
İyi, iyi oldu.
Çok keyifli yani.
İnsan ya- yapmak istediği şeyi yapacak birader. Mesela bu şey ya, üretmekle alakalı bir şey ya, biz bir şey yapıyoruz falan. Çalışmak gibi değil. Bunun sonucunda biri bize para vermiyor ya. Keyfen yapıyorsun. Belki bir gün bir yerde para kazanırsın, onu saymıyorum. Ama anlık olarak zamanın içinde bunu keyfen yapıyorsun ya. Onu keyfen yapamadığında çok tatlıyorsun.
Nasıl o gün diyor. Bu işlerde para yok biliyorsunuz değil mi? <laughs> Biliyorsunuz değil mi? Hani sanki biz para için yapıyormuşuz gibi. Ama o hevese giren çok var herhalde ki adam öyle bir şey diyor.
Çok var. Aynen. Garip birader.
Sen bizim profil fotoğrafımıza ne diss atıyorsun birader?
Ya birader amına koyayım, ikiniz de denize bakıyorsunuz. Biriniz arkanızı, biriniz <laughs> önünüzü dönmüşsünüz. Kimin kim oldu belli değil oğlum amına.
Nasıl belli değil oğlum?
Ya isme bakmayınca fotoğraftan tanıyordum önceden. Şimdi fotoğraflar aynı.
<laughs>
Kimin neyi yazdığını anlamak için isimlere bakmam gerekiyor. Anladın mı?
Yani.
Ve alt alta mesaj atınca çok gıcık olmaya başladım. <laughs> Anladın mı? Hangisi hangisi?
Hangisi hangi, hanginiz hangi şey Oğuzhan <laughs>
Çok utanç gidiyor. <laughs>
şey Oğuzhan
Sen miydin? Pardon.
<laughs>
Sen kız nereden bilsin ki amına koyayım?
<laughs> Tahmin yürütmüyor. Zar atmış birader. Yüzde elli elli acaba Ozi'ye mi gelecek, Ata'ya mı gelecek?
Tutmamış ya, tutmamış ya. Bir de ben de kızıyorum. Nasıl bilmez? Ezhel albümünde nasıl paparaydım ama.
Ya sağdaki adam.
İşte düşündü, düşündüğünü söyleyince öyle oluyor.
Sağdaki adam.
Şanışer öyle, Ezhel öyle falan. Ezhel'de ama modum, modum çok düşük.
Ama sen orada düşündüğün için değil, moddan.
Okey, ona her zaman kabulüm. Bir şey yazdım ya, bir tane yoruma yazmıştım.
Ama
Buradaki eleştirinin yüzde doksanını okeyim.
aynen.
Siz haklısınız yani. Ama mesela Şanışer'de haklı değiller. Yani. Şanışer o videoyu dinlese satmaz. Ama kraldan çok kralcı var ya hep.
Evet. Oğlum adam dört tane bilet satmış lan. Ama öyle yani, yani biraz daha fazla olsun.
<laughs> Her şey her şeyin oluru var bile.
Muhalefete bakma, onlar tweet atıyorlar on Kasım'da.
Her şeyin oluru var. Tepkiye tepkimiz. <laughs>
Duygularınıza tercüman oluyoruz.
Overreact.
Sanki Tür- Türkiye onu konuşuyor amına koyayım.
En overreact olduğum anlardan biri tepki bile.
Evet.
Ama bu işi yapanların, hani bizim kanalın konseptiyle benzer konsept yapanların <laughs> yani kaçınılmaz.
<laughs> Aynen.